Evet arkadaşlar. Dönüş yoluna çıktık şimdi. Mehmet, nerede yemek yedik?
Rüyam Gemüse Kebap.
Nasıldı?
Çok iyiydi.
Ahmet?
Perfeksiyon.
<laughs> Musti?
10 numara.
10 numara. <clears throat> Evet, ilk kaptanımız Ahmet. Bu ikilinin anlaşması varmış. Berlin'e giren çıkamıyormuş. Öbürü çıkarıyormuş. Her şehirde böyle yapmışlar. Ondan sonra bakacaklar. Duruma göre değişeceğiz. <clears throat> Kaç kilometre gösteriyor Mehmet?
846.
846, 8 saat, sabah 5 gibi falan.
Aynen.
Yağmur yağdığı için dışarıda çekemiyoruz. Duruma göre ilerledikçe yine çeker, yine ekleriz. Az sonra görüşmek üzere diyerek. Mehmet, nereye geldik?
Nereye geldik?
Leipzig'e geçtik.
Geçtik mi?
Baktınız ya az önce.
Ah ja, stimmt, Leipzig'e geçtik. Depo boşalttı.
Bir de muavin. Yolculuğunuz nasıl geçti Ahmet Bey?
Also perfekt. Yani çok iyiydi, pardon. <laughs> Bir anda anlayamadım işte, gurbetçinin hali böyle oluyor. <laughs>
Uyudunuz mu efendim biraz?
Uyuyamadım.
Ben uyuyordum. Şu arkadaş bir öksürdü.
Şu gözlüğü görüyorsunuz mu? Bu Louis Vuitton. Ben almadım. Akşam paraları.
Evet, otobandan çıktık mazot almak, benzin almak için. Ama kaçtan doldurdun, tam bitmediydi. Mehmet, pet şişesine koyalım, öyle de götürelim yanımızda. Ayın kaçı bu?
Bugün 14.
14. 14 Ocak, Leipzig yakınlarındaki benzin fiyatları. Super 180, Sub E10, Super normal 186, Ultimate 2.6, Diesel 1.86, Ultimate ise 2.7.
TikTok atmış. Wann läuft bis? Tamam.
Bence kapalıdır. Açıkmış.
Ist noch hoch? Ah.
Laufen wir mal, ich muss einfach nochmal hier laufen, weil ich die Arme.
<laughs> Hoş geldin diyorlar.
Bir tek bir kişiymiş. Dövüp parayı alıp gidelim.
Mehmet lazım mı?
Das ist nicht die ohne Kaufen. Den aber. Achso, ich muss gestern fahren. Ey, weißt du mit der?
Kumar oynamak isteyen var mı?
Also lange noch etwas?
Suyumuz var, Red Bull'umuz var.
Ja, wir haben das schon eingekauft, ne?
Evet.
So.
Öyle ağam şahım bir çerezimiz yok ama gerek var mı?
Also haben wir alles.
Ya. 10 dakika sonra tadı gidiyor onların da.
Ja,
Ama sakız da var Musli'de ama nereye koydun?
Bagajda.
Çıkartırız, sorun değil. Da
Var mı lazımsa? Ja, alles klar.
Çek abi.
Daha muss kein Trinkgeld geben. <laughs> Dönercide Trinkgeld'i vermeyen burada da vermesi değil.
Orada lavaboya gireceğim için aklıma hiç gelmedi.
Danke vielmals. Yanlış yapma.
Siz 61 yazdı. Ben şey anladım. 101 diye anladım. Ha. <laughs> Araba aküsü. <laughs> So. Devam edeceğiz. Şoför değişiyor. Götürüyor mu götüreceğim mi? Ben mi götürüyorum?
Şoför niye değişiyor?
Hast du wieder fahren?
Ya neden mi
Değişmiyormuş. Bagajdan sakızı çıkarın, ben bir sigara içeyim. Oh.
Aber das Video voll egal.
Hadi. Sonra görüşürüz. Evet, bir saat sonra Mustafa yüzünden tekrar durdum.
Und da ist jetzt so.
<laughs> Mehmet, tuvaletin çok gelmiş. Tuvalete koşarak git.
Musst du nicht in den Akkuladegerät holen?
Alırım. WC glaub abgeschlossen. <laughs> Ne oldu?
Ich kann nicht, das nicht aber.
Git arkaya. Ah.
Direksiyonu kime teslim edeceksiniz efendim?
Buna. Erwartet ja schon seit 3 Stunden.
10 dakika önce arabanın içinde uyuyan bir adama.
<laughs> Kannst du vergessen. Der Typ hat den Wille, er fragt mich schon seit alle 15 Minuten. Er so, magst du noch, magst du? Nach 7 Tagen, ich kenne ihn und muss. <laughs>
Ne düşünüyorsunuz? Şöyle yarım saat 40 dakika sonra sürdükten sonra arabayı kime teslim edecek?
Ya bundan sonra zaten bileceksen burada başka gidiyor.
Mustafa'ya niye vermiyorsunuz?
Nein, wir haben gesagt, das Geld mit dem Chip
Welche Seite haben wir das noch mehr gehabt? Ah.
Benim arabamda her yerde var. Ortasında da kolonya var.
Oh, klar. Alter, nein, ich würde gerne meine Hände benutzen. Das ist kein Wasser. Das haben wir nicht.
Sparmaßnahme.
<laughs> Ja, ich schwöre. Kann ich sparen?
Ya hadi. Mehmet, yeni şoförümüz olarak ne demek istiyorsun? 15 dakika önce uyuyakaldınız <laughs> koltukta. Üşüdüm ben, kapatıyorum. Bir daha durduğumuzda tekrar açarım.
Hast du schon Ziege genommen?
Mehmet, araban iyi hoş ama çok çabuk benzinliğe geldik.
Ja, das Auto ist nicht daran gewöhnt, ein paar Tonnen transportieren.
Ne demek istiyorsun?
Was ist jetzt Reichweite gewesen?
Ne demek istiyorsun?
Hä?
Was ist jetzt Reichweite gewesen?
Ah, was wir geschafft haben? Oder?
Son tanktan sonra sıfırladınız mı?
Ja. Oh,
Also, er verbraucht fast 200, schafft 200 Kilometer weniger, nur weil wir 2 Kilo mehr sind.
409.
Was? Am Verbraucher Daniel
was?
Hör mal auf.
Hat er Geld für Benzin gegeben?
Ich weiß nicht, ich verstehe, es ist Hobby, aber
Ja.
Türkçe konuş. Türkçe.
Türkçem çok az.
Çık az. Çık.
Çünkü
Babana yollarım yemin ediyorum videoyu.
vallahi babam der ki iyi demez. Anlat hadi anlat, anlat.
Ne anlatayım?
Hobinin uyudum.
Uyudun, uyudun.
Niye beni video çekiyorsun? Ben biliyorum benim videomu çektin.
Aa. Senin <laughs> videon yok.
Buna gönderdim mi?
Hayır.
Yemin ederim silerim seni ha.
Kimseyi...
Du musst dein Auto tanken, musst du ja tanken.
Ja, es ist kalt.
Ne kadar tutacak mı hemen?
Was sagst du eigentlich?
Musti sen ne kadar tutar diyorsun? 68'de atacak.
Ich glaube, er hat glaube ich nicht recht, Alter. Guck mal.
En yakın benim.
Nein.
Ja, aber schau, das ist schon Volltag bei uns.
60 mı dedin sen? Bu kadar aldım mı ben de gitmem yok. Hava niye bu kadar rüzgarlı?
Ich komme jetzt nicht mehr.
Evet, son duraktan sonra uyuyan ikili bunlar.
Was sind wir?
58. Pet şişeye dolduralım diyorum ben sana. <laughs> 59, 43. Hadi tam 60 başaracağım mı Mehmet?
Oh!
<laughs> Tam başardı.
Kannst du es ist wie Depo da.
Er hat es geschafft.
Tam 60'ı başardı, evet.
Ja, vorher haben sie nicht geschafft, war geile Zeit.
Ich habe gesagt.
Hı, oldu. Sonra görüşürüz.
Ich sag ja.
Evet. Musti'yi eve bıraktık. Daha doğrusu ben onu eve bıraktım. Şimdi kendimi eve bıraktım. Onlar gidiyor. Berlin gezimiz bitti. Saat sabah pazar günü 15 Ocak. Eve gireceğim şimdi. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni bırakıp yorumda belirtmeyi veya görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Diğer kamera kayda bile girmedi. Neden bilmiyorum. Olsun. Zaten ben de yoruldum. Girip yatacağım artık. Bir dahakine görüşmek üzere.